Arkadaşlar herkese merhaba. Bence de Oyun kanalına hoş geldiniz. Call of Juarez'in alternatif finali için bir trainer kullanarak ölümsüzlükle buraya kadar geldim. Şimdi nasıl yapıyorduk? Burayı cidden hatırlamıyorum. Ha şöyle. Şu bana bakıyor. Şöyle ölümsüzüm şu an ama bilmiyorum ölür müyüm? Umarım ölmem. Hadi. Aa, ölüyormuşum burada. Evet, ölümsüz olmama rağmen burada öldüm. O zaman bir kesme yapayım. Burayı geçince tekrar açayım. Alternatif sonumuzda acaba neler olacak?
Kid died there in that cemetery not 6 months ago.
Onursuz şekilde öldürdüm. Uğraşmak <laughs> istemiyorum daha fazla. Orijinalini onurlu şekilde öldürdüm biliyorsunuz. Şimdi şu Bob'u bir affedelim bakalım ne olacak. <clears throat> Yükleniyor final. İhtiyar Bob'u bir affedelim. Ama uzun sürdü.
Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army.
Butch Cassidy ve Sundance Kid Bolivya ordusu tarafından öldürüldü. Bunu herkes bilir, diyor
Everybody knows that.
That's the legend, but it ain't the truth.
Jack. Silas, fakat bu bir gerçek değil, efsanedir.
So, you never found Bob?
Yani Bob'u hiç bulamadın mı?
There is no Bob.
Jack, Bob diye birisi yok.
This old sumbitch ain't even Silas Greaves.
O ihtiyar çip kurusu da Silas Greaves bile değil.
Sir, is that true?
Efendim, bu doğru mu? Bunca zaman boyunca bize anlattığını, bize yalan mı söylediniz?
Have you been pulling our legs this whole time?
Well, not the whole time.
Bunca zaman değil.
Oh, man, I think you've worn out your welcome here.
Babalık, sanırım buradaki hoşgörü limitini doldurdun.
Maybe you're right, Jack.
Belki de haklısın Jack.
Maybe it's time to pay.
Belki de ödeşme vakti gelmiştir ha?
You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you.
Görüyorsun, ben ya da Bob mu demeliyim. Geçmişin her zaman peşinden gelir. Gözler fal taşı gibi açıldı. Elindeki kahveyi düşürdü korkudan.
I was a different man back then, crazy.
Ben bir zamanlar başka biriydim. Deli sarhoştum. Artık eskisi gibi değilim, yemin ederim.
Drinking, I've changed my ways, I swear to you.
Eğer zamanı geri alabilseydim.
If I could turn back the clock,
But you can't, Bob.
Fakat alamazsın Bob. Bu sefer bağışlıyorum.
Why'd you toy with me like that?
Neden benimle eğlendin? Şu hikayeyi anlatarak başından beri bilerek neden doğruca kartlarını masaya açmadın?
Telling those tales, knowing all along. Why not just lay your cards on the table?
Wanted to suss you out, Bob.
Seni incelemek istedim Bob. Nasıl bir adama dönüştüğünü görmek için.
See what kind of man you turned out to be.
Belki de bana yaklaşmanı sağlamak için.
Maybe prod you into drawing on me. See, all those years on your trail turned me into a killer.
Görüyorsun, izini sürerek geçirdiğim onca yıl beni bir katile dönüştürdü. Beni öldürmeye çalışmadan önce nasıl biriydim hatırlamıyorum bile.
Can't even remember who I was before you tried to murder Me. You, on the other hand, walked that very same path in exactly the opposite direction.
Sen diğer taraftan aynı yolu farklı şekilde yürüdün.
What do you mean by that?
Ne demeye çalışıyorsun?
You think your life is worth sparing, Bob?
Canın alınmaya değer mi Bob?
Boy, what's your name again?
Evlat, adın neydi?
It's Eisenhower, sir. Dwight Eisenhower.
Eisenhower bayım. Dwight Eisenhower.
What do you plan to do with your life, Dwight Eisenhower?
Neler yapmayı planlıyorsun Dwight Eisenhower?
Tomorrow I'll be leaving for West Point, sir.
Yarın West Point'e gidiyorum bayım.
So, you want to be a soldier?
Yani asker olmak istiyorsun.
Well, then do it right, son.
Aslında iyi edersin evlat. Dünyanın tıpkı benim yaptığım gibi kin ve nefretle yakıp yıkma.
Don't tear down the world out of anger and spite like I did.
Onu inşa et. İyi bir şeyler yap, anladın mı?
You build it up. You do something decent with your life, you hear me?
Anlatım bozukluğu, iyi bir şeyler.
Sir? Yes, sir.
Bayım, evet efendim.
I won't have it said I left you with nothing, Bob.
Seni eli boş bıraktığımı söyletmem Bob. Evet, böylece alternatif finali görmek olmuşuz. <laughs> Görmüş olduk. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bitti mi? Bir şey çıkacak mı diye bekliyorum. Çıkacak mı? Çıkmayacak. Hoşça kalın.